Oh. Ben aslında şu kankamın en son yarı oyunumu almıştım ya, şunu hediye edeyim kankama.
Sabah olmuş ya. Oba, yeni bir gün. Yeni bir sabah. Ve neyse. Aa kanka hoş geldin.
Peki kanka.
Hoş geldin kanka, ne oldu?
Emik sende oyun var mıydı?
Bir tane Roblox var işte.
Ben sana benim oyunlarımın yarısını getirdim desem.
Ne? Bir dakika bir dakika. Ne?
Bak bilgisayara.
FNF'nin bütün modları var. GTA 5 var. GTA Türk var. Roblox, Chrome ne varsa. Google, Google. Oha kanka.
Hı hı. Peki sen korkarsın diye sadece Sonic X'e indirmedim ha. Sen korkarsın diye.
Yok kanka ya, ne korkacağım. Sonic X'e indir.
Neyse. He. Bu arada sen de korku filmi izleyelim mi benim evde ya?
Olur.
Senin bir sürü korku filmi var. İki arasını sana da atarım, sen de burada izlersin. Hadi gel eve gidelim.
Hadi.
İzleyelim.
Hoppa geldim.
Ben de biraz seni de biraz mı şaka yaparım. Hadi gel film izleyelim.
Geldim.
Hem sen istediğin bir tane bir sürü DVD var televizyonun yanında. Sen onlardan bir tanesini seç. Videoyu durdur, ben pizza yapacağım sana.
Tamam.
Ağzını yakın da bakalım o ağzı yemeyeceğim olmadı.
Çığlık. Çığlık halka filmi. Başka bilmedim. Şu çığlığı koyalım. Tamam. Durdurayım.
Aklı sıkıntısı bir de Çığlık 2, Çığlık 3 falan da var bende ha.
Vallahi.
Onlar da yanında zaten.
Çığlık 1'i koydum ben. Çığlık 2, çığlık 3.
Evet. Kanka pizza yaptım.
Ha tamam. Gel kanka, açıyorum. Açtım.
Dur, açma da vereyim lan. Ha, açtın at ben de.
Evet.
Al. Al ye bunu. Afiyet olsun.
Heh. Aç bakayım. Aa, dilim. Dilim. Aha dilim. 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 Su var mı? Su var mı? Su var mı?
Bak, bak.
Çok acı koymuşsun. Çok acı koymuşsun. Aha. Ha, yalnız girme dediğin odaya girdim.
Lan burada burada su burada su burada. Lan iç şunu.
Neredesin?
Lan banyo da var. Su var. Lan iç onu.
Saçma oldu ama.
Senin ağzını yaptım ciddi ciddi ya.
Allah sen ne yap be, al şunu ya. Al şunu.
<laughs> Ver ver. Ver ben yerim. Sen lan neli pizza istiyorsun?
Al şunu ya. Şunu.
Ver.
Gel. Al şunu. Al şunu.
Heh. Neli pizza istiyorsun? Neli pizza istiyorsun, ben onu yapayım. Ya şunu yiyeyim mi?
Sadece sucuklu bir de şey. İşte ondan. Bir şey. Sadece sucuk.
Tamam tamam tamam. Ha, yapayım ona.
Durdurayım şunu. Allah'ım ya.
Evet, sizin alacaktım. Neyse hadi ben yapacağım. Sen dolap mı desem abi ya? Abi bırakma abi yapabilirim. Aa şu beyaz acı biber şimdi kafamda kaldı. Kanka.
Efendim.
Ben sana donat yaptım hem de sana pizza yaptım.
Teşekkürler.
Al.
Ver bakalım pizzayı ilk önce yiyeyim.
Al. Bir dakika sana donat da vereyim.
Şunu açtım. Gel kanka. Onu sen ye. Onu sen ye.
Yok ya sen ye yok. Ben sana yaptım, ben aç değilim al.
Hayır sen ye.
Al sen ye.
Neredeymiş?
Hadi ye kanka donatını.
Ben şunu yiyeyim ben bir.
Allah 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 Allah. Kaç kaç.
Ne oldu ki? Aa, aa, aa.
Kaç oğlum. Altıma ettim oğlum.
Pizzayı düşürdüm. Pizzayı düşürdüm.
Altıma ettim oğlum. Boşa pizzayı.
Kaçarken pizzayı düşürdüm.
Altıma ettim. Şimdi neyse donat yapmıştım onu ye.
Yalnız ben donut'u şeyli seviyorum. Çikolatalı seviyorum ama şunun da bir tadına bak.
Kanka bu daha iyi.
Oh. Biraz sertmiş.
<laughs>
Eline sağlık kanka, ben gideyim şuradan kendi donatımı yapayım.
Kapıyı aç ya neyse.
Alayım.
Çikolatalı çift falan var. Dur dur onu bastırma.
Ah.
Acı biber ya. Çikolata acı biber de sen bittin oğlum şimdi sen. Acı biber daha.
Acı.
Çikolata acı biber ben değiştirecektim. Bak sen ağzım yandı geçmiş olsun sana. Senin ağzını yap biliyorum. Hem de el acısı olur. O acı falan diyor.
Aa, dilim, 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 dilim.
Onu yiyorsun abi. Ben sana derim, ben sana çikolata en acısıydı. Bu çikolatayı yeme. En acısı bu. Değiştireceğim ben bunu.
Oğlum değiştir şunu ya. Değiştir oğlum.
Değiştireyim. Heh. Acılı da kalmış. Oğlum sen niye öyle yapıyorsun? Elin yanar tabii. Çilek zaten bildiğin çilek. Bu süt gibi. Yani normal süt işte. Çikolata daha değiştim.
Değiştir şunu ya, değiştir.
İstediğin bir değiştirdim ben değiştirdim.
Tamam.
Baksana değiştirdim oğlum. Baksana.
Kafan yani sen kafan yani bu ne?
Ben acı biber seviyorum ya. İstediğim gibi değiştirebiliyorum ya o yüzden.
Sen kafan yani bu ne oğlum? Oh be. Çikolata tadını özlemişim.
Kanka.
Oh.
O yüzden
Bir tane de pizza. Yeter.
Kanka kanka.
Efendim.
Şey
De.
o yediğin donat fil kakasıydı. Yanlış değiştirmişim. Sen kakayı yedin şu anda.
Kustur beni. Kustur beni.
<laughs> Hayır hayır. Su değiştirmişim. Lan abi bu adam bir ayrı yok mu ya?
Ay şunu yiyeyim bari ya.
Bu mu? Bu değil.
Allah'ım yarabbim.
Bu değil. Ha bu. Tamam.
Trollcü.
Abi şu ayar mesela kaka modunu alıyor ya da başka mod alıyor ya. Anlamadım ki.
Bu sefer düzgün olsun ya. Normal bir şey yiyeyim artık.
Ben gizli bölgeme giriyorum.
Tamam.
Sen görmedin de. Göstersem mi bilemedim.
Açık kalmış ya. Gel kanka izleyelim.
Neyse filmi izledim. Akıllığa devam ederim. Bakalım. Abi çok...
Aa, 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 altıma ettim.
Anne! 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 Anne!
Aa kanka film bitti gel. Film bitti. Bu sonmuş.
Abi ikiye izlerim neyse iki izle altıma ettim.
Yok kanka. Kanka sana bir şey diyeceğim.
Ne var?
Ben evcil hayvan almayı düşünüyorum.
Ben de alacağım zaten. Hatta benim evcil hayvanım galiba vardı.
Hadi gidelim. Hadi hadi gidelim alalım gel.
Benim evcil hayvanı göstereyim mi istersen?
Neyi?
Ya benim evcil hayvanım var gel. Karabaş! Karabaş!
Allah Allah.
Bak. Bak.
Oha bu ne?
Karabaş olmuş da hey.
Bunun ismi Karabaş mı bunun?
He, yaklaşma ısırır ha. Vallahi çok pis ısırıyor. Kolumu kaptı bir kere.
Isırmaz bu beni boynuzlar oğlum bu ne?
Ya sen ısırıyor da boynuzluyor işte. Yani sözlükler kullanırsan ısırabiliyor. Beni bir kere zaten yağ sözlük kullandı ısırdı.
Ha. Neyse kanka ben şey yapacağım.
Lan çok ne oldu?
Ben gidip şey yapacağım.
Ama kolum yara oldu baksana. Kolum yara oldu benim.
Kolum mu yaralı?
Ya kolum yardı bu.
<laughs>
Kolumu kopardı ya.
Neyse ben gideyim evcil hayvanımı alayım ben de ya.
Karabaş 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 karabaş.
Ben de
Karabaş.
tamam. Oh be çok tatlı bu.
Aa kanka.
Çok tatlı.
Benim tatlı taşları mı? Benimki çok kötü de neyse. Kanka şunu dersen de bu arada köpek seni yere yatırıyor ha. Yemeye çalışıyor. Ne biliyor musun?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Seni döverim de seni sevmem dersen seni alıyor. Değil mi şimdi?
Seni döverim.
Hayır seni sevmiyorum ben.
Seni sevmiyorum. <laughs> Kaç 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 kaç. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
Kanka yatıracak seni. Bak yaklaştı sana. Yere yatacak. Yatırdı bile.
Yere mi yatıracak?
Geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Hayır. Çok hızlı bu.
Geçmiş olsun. Yaklaştı. Bak kanka. Bak seni yere yatırdı. Geçmiş olsun. Kanadını tuttu bak.
Yatıramadı, yatıramadı. Tamam seni seviyorum, tamam dur.
Oğlum hayır. Başka bir şey demen gerekiyor. Yoksa bakmıyor. Geçmiş olsun sana.
Ne yapacağız?
Oğlum onu sev biraz. Onu sev işte. Siz onu seversen kendine gelir.
Seni seveyim birazcık. Dur bir iki. Tamam ya. Korktum. Neyse bu tatlı şeyi ben yere bırakayım dur.
İşte bunlar nereden Ay senin şu tavşanın ismi ne acaba?
Ne?
Tavşanın ismi ne?
Minnoş.
Ay çok tatlı bir isim varmış. Aa ne yapıyorlar? Konuşuyorlar galiba.
Kaçtı hemen yanıma.
Konuşsunlar mı lan bana acaba?
Konuşsunlar.
Biraz konuşsunlar bence. Sen ne diyorsun?
Aynen. Ana uyudu bu.
Aa senin minnoş uyudu. Benim uyumadı daha. Aa benimki de uyudu. Ay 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 uyuyorlar.
Anam çok tatlı bunlar.
Ana.
Neyse. Bunlar şimdilik bizim kucağımızda uyusun.
Kanka benim eve gidelim. Korku filmi izliyorduk en son.
Bunlar şimdi bizim kucağımızda uyusun da.
Hı hı. Kanka korku filmi sana zaten kanka biz evde korku filmi izlemeye devam ediyoruz. Sen ne diyorsun?
Tamam. Neyse ben hadi uyuyalım hadi. Yapma şunu. Tamam bu beni koruyor.
Diyor ki Minnoş'u bırak diyor. Minnoş'u bırak diyor.
Ben onu uyutmaya çalışıyorum. Neyse uyuyorum ben bay. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz buraya kadardı. Umarım yaptığımız RP'yi sevmişsinizdir. Bugün Karabaş'la Minnoş'u gördünüz. Bunlar çok tatlı. Minnoş çok tatlı. Mesela Karabaş bayağı sıkıntılı.
Minnoş çok tatlı. Ciddi benim Karabaş çirkin ya.
Nasıl taşıyorsun sen onu ya?
<laughs> Neyse.
Nasıl taşıyorsun sen onu ya? Neyse.
Karabaş bunu bizde ya. Mesela Minnoş'u ben seviyorum dedi ya. Neyse.
Sever tabii arkadaşlar bunlar.
Arkadaşlar sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunları sakın unutmayın. Bildirimleri de açın ha.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Neyse.
Eğer tüm channel'ı tüm şekilde açarsanız her video attığımızda görebilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Gamer Memo ve Katil Gamer kaçar.
Gamer arkadaşınız Memo sizlere iyi günler diler ve kapanış.